Elif. Elif nerede?
Sakin ol. Bak Elif iyi, tamam mı evde? Merak etme. Biz de hastanedeyiz. Bak Kübra küçük bir ameliyat geçirdin ama, ama iyi oldu.
Kim bakıyor Elif'e?
Merak etme. Bak sen, sen de iyileştin, iyileşeceksin.
Benim gitmem lazım. Benim Elif'i bulmam lazım. Benim gitmem lazım.
Kübra sakin ol. Kübra, Kübra, Kübra sakin ol.
Bunu çıkarım benden. Benim buradan çıkmam lazım.
Lütfen.
Ben bunu nasıl yaptım? Benim Elif'i görmem lazım.
Kübra Hanım sakin olun.
Benim Elif'i görmem lazım.
Sakin olun. Kübra, işte sakin ol. İyisin artık, geçti. Sakin. Sakin.
Ben ne yaptım kendime Allah?
Sakin. Geçti. İyi olacak, merak etmeyin. Geçmiş olsun Kübra Hanım.
Kübra'cığım bu Melda Hanım. Senin doktorun. Seni iyileştirecek. Biraz sinirlerim bozulmuş sadece.
Kübra, bebeğin iyi. Sen de iyi olacaksın. En kısa sürede onu kucağına alacaksın, merak etme. Böyle bir şey bir daha olmayacak. Olmaması için birlikte çalışacağız. Ben
Olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.